Evet, bugün çok farklı bir şekilde video çekmek istemiştim. Yine böyle Dr. Oetker'in paketini aldım. Bugün konuşarak yapmak istiyorum. Bu şekilde edit ve benzeri yapmadan. Ben bu şekilde kutusunu açmıştım. Pardon, çok fazla derecede konuştum ama şimdi şöyle anlatayım. Biz biliyorsunuz bir seriye başlamıştık. Önce Magnolia tarifiyle başlamıştık. Şimdi de poğaçayla tarifiyle devam etmek istiyorum. Öncelikle Doktor Oetker'in bir setini aldım. Bu arada çok teşekkür ederim. Abonelerimiz artmış. Beni çok mutlu ettiniz gerçekten. Kento'nunkisini almıştım. Öncekisinde Magnolia olarak. Şimdi de Doktor Oetker'inkisini almak istedim. Bunun içerisinde bazı beğendiğim kısımlar oldu. Bir kere paketin içinde böyle tam olarak 8 tane. Tabii siz kameradan görmüyorsunuz ama şöyle burada 8 tane, burada 8 tane olmak üzere. Ya pardon, 4 4, yani toplam 8 tane olmak üzere tarif bulunuyor. Hatta patlıcanlı poğaça, mantarlı poğaça, kek, kurabiye ve benzeri tarifler var. Bu beni çok mutlu etti. Öncelikle şunu bir kenara alıyorum ve böyle bir inceleme yapalım. İçerisinden 3 adet paket çıkıyor. Böyle büyük, orta ve küçük olmak üzere. Şöyle bakıyorum, ortasında susam gördüğünüz gibi. Şöyle en büyük de un karışımı var. Diğerinde ise yeşillik var. Burada beğendiğim bir diğer özellik ise, hani şöyle göstereyim. Yine bu şekilde kullanılması gerektiğini farklı bir tarafta yazıyor ve gram gram ki ben size daha rahat bir şekilde söyleyebileyim diye. Bu arada en yakın zamanda hani belli bir süre geçtikten sonra ben ev yapımı da poğaça tarifi paylaşacağım. Hangisinin daha güzel olduğunu o zaman karar vereceğiz. O videoda karar vereceğiz. Şimdi tarifimize başlayalım. Ben bunların hepsini önce bir kaldırıyorum. Ve hemen geliyorum. Hoppa. Hemen karışımımı hazırlayıp geliyorum sizlerin yanına. Şöyle birazcık daha yukarıya alayım. Çok daha rahat görmeniz amacıyla. Bir dakika. Evet, şimdi çok daha rahat bir şekilde anlatabilirim. Şimdi bu pakette şunu söyleyeyim. Normalde yarım su bardağı kadar yoğurt kullanmam gerekiyordu. Fakat benim elimde yoğurt yok. Ve yoğurt yerine su da kullanabilirsiniz. Yani hiç fark etmez aslında, aynı şey. Su da aynı tadı verecek. Hiçbir fark olmayacaktır. Hani yoğurt varsa yoğurt kullanın kesinlikle ama yoksa su kullanabilirsiniz. Şimdi burada eklememiz gereken hamuru 3 malzeme var. Bunlar 70 ila 75 gram arasında tereyağı ya da margarin, hiç fark etmez. Bu arada oda sıcaklığında olması lazım, yoksa hiç rahat hareket edemezsiniz. Her şeyde bu böyle, yani kek olsun, kurabiye olsun. 6 yemek kaşığı kadar sıvı yağ yazıyordu ama ben size hani daha kolaylık olması için bu şekilde ölçtüm. Yarım çay bardağı kadar ilave edersiniz. Aynı gelecektir. Ve dediğim gibi yarım su bardağı su ya da yoğurt. Bir de Dr. Oetker'in bizlere sunduğu un karışımı. Şimdi hepsini hazırlayacağız hep beraber. Evet, şimdi öncelikle de derin bir kap aldım gördüğünüz gibi. Çünkü işlerimiz biraz yani derin olması gerekiyor kabımızın. Uzun olabilir. Bu şekilde un karışımını ilave ettik. Artık bunun içinde poğaçada kullanılan maya, işte un, kullanabilecek toz maddeler var. Şimdi gelelim diğer bir aşamaya. Üzerine şöyle sıvı yağ, su, margarin veya tereyağını ilave ediyorum şöyle. Yoksa zıplayacak. Evet, ben şunları hemen şuradan kaldırıp geliyorum. Evet, kaldırdım. Şimdi yapmanız gereken tek şey bunların hepsini yoğurmak. Ben de bu sırada size birazcık konuşmak istiyorum. Yine dediğim gibi videonun başına dediğim gibi çok hani abonelerimiz artıyor ve bu beni çok mutlu etti. Gerçekten. Çünkü uzun zamandır hani abonemiz pek fazla artmıyordu. Bir iki tane. Şimdi 4 tane birden artınca beni gerçekten çok mutlu ettiniz. Yavaş yavaş büyüyoruz. Umarım daha çok da artacağız. Bu arada lütfen videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı özellikle ve beğenmeyi unutmayın. Onu da şimdiden söyleyeyim. Böyle ara bir hatırlatma yaptıktan sonra poğaçamı böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi margarinim çok rahat olduğu için, çok böyle yumuşak olduğu için hemen hamur elde etmiş oluyorum. Kolay yoğrulan bir hamur yapmışlar. Bu yüzden bu benim hoşuma gitti. Bu arada hamur gerçekten çok rahat bir şekilde toparlanan bir hamur. O kısmı gerçekten beğenilecek bir taraf. Bu şekilde yorum yapılacak olursak.
Bu arada şöyle yorumlara lütfen ne yapmamı istediğinizi yazar mısınız? Ona göre daha hızlı ilerleyebilirim. İsteklerinizi, beğenilerinizi, eleştirileriniz benim için çok önemli. Çünkü nerelerde hata yaptığımı görebiliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Şöyle hamurumuza gelecek olursak, hamurumuz kolay toparlanan bir hamur olmuş. Sadece güzel bir şekilde yoğurmak lazım. Çünkü birazcık katı, malzemelerin biraz katı olduğunu hani anlayabiliyorsunuz elden. Böyle gördüğünüz gibi oldu. İlk başlarda bu arada tüm şeyler hamura yapışmıyor. Bu yüzden biraz zorlamanız gerekebilir bu kısımda. Şöyle iyice kasenize yapın. Ben hemen çok fazla sizi bekletmeyeyim. Hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim. Şöyle hamuru toparladım gördüğünüz gibi. Çok güzel bir hamur oldu. Şimdi diğer ikinci aşamaya geçmek için geliyorum hemen şimdi. Şimdi şöyle bir tane tabak alıyorum. Paketimizin içinden çıkan şöyle yeşilliğimiz var. Şunu kenara koyuyorum. Bir dakika, yanlış bir kap koymuşum. Karıştıracağımız kap bu şekilde. Buraya bunları koyuyorum. Bunlar böyle açıkta bekletilmiş peynirler. Dilerseniz süzme peynir de kullanabilirsiniz. Ama benim yaptığım gibi böyle açın, böyle koyun. İçerisine soğuk bir şekilde bir kabın içerisine. Daha sonra ufalayın. Aynı kıvamı yakalayabilirsiniz. Ben de o şekilde yapıyorum zaten. Bu şekilde çatal yardımıyla kendimiz alıyoruz bu şekilde. İyice iyice ufalıyoruz. Şimdi ben bunu hazırlayıp bunların hepsini yapıp geliyorum. Evet, şimdi ben bu şekilde bunu yaptım. Şöyle yeşillik. Bu kısmını açıyorum. İçerisine bu şekilde boca ediyorum. Bu arada peynirimiz 75 gram. Margarinle yine aynı orantılı. Bu şekilde gram gram verilmiş. Şöyle alıyorum ikisini beraber. Yine bir de ufalıyorum.
Evet, ben karışımı iyice hazırlayıp yeniden geliyorum. Evet, bu şekilde iyice karıştırdım. Yanına da şöyle bir kaşık koyuyorum. Böyle kenara alıyorum. Hamurumu koyuyorum. Bıçağımı da bu şekilde koyuyorum. Şimdi bu paketten şöyle 13 adet, 12-13 adet ortalama çıkacakmış. Şöyle şunu biraz kenara alıyorum. Hamurum gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu arada hamur hazırlarken elinize yapışanları böyle arada yapıp ıslatmayın çünkü ziyan olur. Çünkü o daha doğrusu bakın ben elim neredeyse o sırada yıkamadım yani. Hamurum komple hazır olduktan sonra yıkadım elimi. Sadece yağları vardı zaten elimde. Şimdi hamurumuzu 12 ila 13 eşit parçaya böleceğiz. Bu yüzden her tarafını eşit yapmaya çalışıyorum. Diğer tarafını. Fakat çok eşit olmadığını görüyorum. Bir dakika. Evet. Bu şekilde şimdi bölüyorum. Çok büyüklerini bölüyorum. Evet. Bu şekilde çıkmış oluyor. Birbirlerinden ayırıyorum bu şekilde. Şu da çok büyük geldi. Onu da bölüyorum. Evet, 3, 6, 9, 12, tam olarak 13 tane çıkarttım hamurumu. Şimdi ben bunları toparlayıp geliyorum. Şimdi ben size örnek olarak 4 tane yapacağım. Onun için şöyle bir tepsimi de alıyorum. Bu şekilde tepsim olacak bu arada. Şimdi bunu yan tarafa alıyorum yine. Şimdi geldik şekil yapma aşamasına. Bir tane hamurumu alıyorum. Şimdi burası size kalmış bir şey. Şekli nasıl yapmak isterseniz, aklınıza nasıl gelirse o şekilde yapacaksınız. Ama dediğim gibi ben yani şöyle söyleyeyim. Dr. Oetker'in ikisini kullandığım için onun şekilleriyle yapacağım. Onlar bu şekilde yuvarlak yapıp yana katlamışlar. Ben de bu şekilde elimle desen veriyorum. Bu şekilde yuvarlak yapmaya çalışıyorum.
Aynen bu şekilde olması lazım. Daha sonrasında, evet, kusura bakmayın, biraz sıkıntı oldu telefonda. Zaten onu halletmem gerekiyordu. İçerisine böyle karışımdan bir tatlı kaşığı kadar ortamına ilave ediyorum. Çok da abartmayacak şekilde. Daha sonrasında taşmasın. Bu şekilde yapıyorum. Ve kenarlarına kapanması için hafifçe baskı uyguluyorum. Poğaçalarımız bu şekilde olmuş oluyor. Şöyle kenara koyuyorum. Ben şimdi yine şöyle devam edelim. Size 4 tane göstermeyi planlıyordum aslında ama video çok uzun olacak. O yüzden son bunu göstereceğim. Sanırım bunun şekli biraz daha güzel oldu açık olarak. Burada hani korkmayın, az doldurayım yoksa kapanmaz diye. Az önce benimkisinde de aynı olay yaşandı ama ben kapattım. Çünkü hani poğaçaların dolu dolu olmasını istiyorum. Böyle yapıyoruz ya. Baş parmağınızla şöyle başlarına kapatıyorsunuz. Olay bu. Şimdi ben hepsini yapıp geliyorum. Ve hazır. Şimdi tepsimi bu şekilde aldım yanıma. İçerisine yerleştiriyorum. Bu şekilde yapmak daha çok hoşuma gittiği için bu şekilde yaptım. Şöyle alıyorum. Kırdım yumurtamı. Susamı da koyuyorum. Tepsiyi getiriyorum. Ve getirdim aletimi. Şimdi öncelikle normalde hani yumurtanın sarısını kullanıyorlar sadece. Ama ben akıyla da hani sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Bu yüzden çok üzülerek bildiriyorum ki ben bu kısmı size çekemedim. Çok özür dilerim. Bu şekilde susamlarını iyice yaydım. Yumurtalarını iyice sürdüm. Hatta susamdan sonra üstüne sürdüm. Böyle çıtır olmasını, çünkü benim için yumurta sürmek çok önemlidir. Şimdi fırına koyacağız. Pişirmede turbo derecede 170 derecede alt üst derece.
Üst pişirmesi yüksek gerektiğini yarıyor. Bu arada bu videonun sonunda belki kesimler, bu videonun sonunda yorumlarınızı ve beğenilerinizi gerçekten bekliyorum. Gerçekten bugün telefonda bir sıkıntı oldu. Neden olduğunu anlamadım bu yüzden gerçekten özür diliyorum. Şimdi fırına gönderiyorum. Evet, şöyle ben turbo ayarını aldım. 20 dakika şöyle gördüğünüz gibi 170 derecede pişiyorlar. Hazır. Sonunda tariflerimi, poğaçalarımı hazırladım. O kadar güzel görünüyorlar ki sanırım ben birazcık küçük yapmışım ama benim hoşuma gitti. Ortalama böyle bir 25 dakikada pişti. Ama çok lezzetli görünüyorlar. Şimdi bir tadım testi yapıyorum. Bakalım Dr. Oetker bu konuda ne kadar başarılı. Gerçekten çok başarılı bir tarif olmuş. Yumurtayı sürdüğüm için dışı çıtır çıtır, içi de böyle ağzınıza dağılan bir tadı var. Ve o gerçekten peynirli karışım da çok lezzetli olmuş. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere.